Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Nilay'ın yanık kremine Fatih'in ihtiyacı olabilir diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizimizin yeni bölümünde Fatih, Ömer ve Görkem'i bir arada görünce bu sahneye anlam veremeyecek. Ömer ve Görkem bir şekilde durumu şu anlık toparlayacak. Fatih de hem Görkem'e hem de Ömer'e güvendiği için bu konuyu şu anlık üstelemeyecek ve kendi dertlerine odaklanacak. Fatih bu süreçte Doğa'yı aklından çıkaramayacak ve Doğa'yı yeniden kazanmanın yollarını arayacak. Ancak bu sandığı kadar kolay olmayacak. Çünkü Doğa çoktan gönlünü Giray'a kaptırdı ve Doğa'nın Fatih'e geri döneceğini sanmıyorum. Fatih'in bu süreçte Görkem'le arasının bozulacağını ve ikilinin birbirlerinden uzaklaşacağını düşünüyorum. Birçok sahnede Fatih'le Görkem'in tartışmalarını göreceğiz ve Görkem Fatih'in Doğa'ya bakışlarından rahatsız olacak. Öte yandan Görkem'le Ömer'in son bölümdeki konuşması yarım kaldı. Bu konuşmanın yeni bölümde devam edeceğini, Görkem'in Ömer'e kafayı takacağını düşünüyorum. Ancak bu durum Ömer ve Görkem için felaketle sonuçlanacak. Bu ikilinin geçmişteki ilişkileri ortaya çıkacak ve ardından Görkem evden kovulurken Ömer ise zor anlar yaşayacak. Ömer'le Kıvılcım tekrar evlendi ve ikilinin mutlu anlarını görmeye başlamıştık. Bu durum ikilinin arasının açılmasına neden olacak. Ancak Ömer'in bir şekilde durumu toparlayacağını ve bu sefer Kıvılcım'la Ömer'in ayrılmayacağını düşünüyorum. Ancak Fatih'le Görkem için aynı şeyi söylemek pek mümkün olmayacak. Fatih, Görkem'i hayatından çıkaracak ve onunla boşanacak. Görkem'in bu sezon sonunda dizimizden ayrılacağını ve bir daha Görkem'i dizimizde görmeyeceğimizi düşünüyorum. Öte yandan Nilay'la Mustafa'nın birbirlerine olan desteği birçok izleyicinin hoşuna gitmiş. Mustafa yeni bölümde de Nilay'ın yanında olacak ve Nilay başarısını eşiyle paylaşacak. Nilay'la Mustafa'nın bu sevimli anları hepimizin hoşuna gidecek. Bu çift hakkında sizlerin düşüncelerini yorumlar kısmında bekliyorum. Gelelim Rüzgar ve Nursema'ya. Biliyorsunuz ki Rüzgar açıkça Nursema'ya duygularını belli etti. Nursema da Rüzgar'a karşı açık kapı bıraktı. Yeni bölümde Rüzgar gemileri yakacak ve Nursema'ya aşkını ilan edecek. Pembe her ne kadar bu ikilinin ilişkisini olumlu karşılamasa da Rüzgar'ın net tavrı Pembe'yi de etkileyecek ve Pembe Rüzgar'la Nursema'nın arasındaki ilişkiye onay verecek. Ardından bu ikilinin arasında güzel bir ilişki başlayacak ve Nursema ile Rüzgar'ın mutlu anlarını göreceğiz.
Dizimiz reytinglerde her hafta birinci sırada yer alıyor. Bu başarı dizimizin önümüzdeki sezonda devam etmesine sebep oldu. Kızılcık Şerbeti'ni sonraki sezonda da ekranlarda göreceğiz ve dizimizde hiç beklemediğimiz bambaşka olaylar yaşanacak. Özellikle sezon finalinde bazı karakterler dizimizden ayrılırken yeni sezonda bambaşka isimler göreceğiz ve entrika bir an olsun eksik olmayacak. Dizimizle ilgili sizlerin düşüncelerini yorumlar kısmında bekliyorum. Dizimize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın.